Dumlupınar Denizaltısı 1944 yılında Amerika'nın Corn kentinde Electric Boat Company tersanesinde inşa edilerek 23 Nisan 1944 tarihinde ilk kez suya indirilmiştir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Blower adıyla Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde görev yapmıştır. Dumlupınar Denizaltısı 95 metre uzunluğunda 6,5 beygir gücünde 2 dizel motora sahip olan döneminin en modern denizaltılarından birisidir. Modern denizaltılarda bulunan hava alma düzeni ile donatılan Dumlupınar, su altında uzun süre kalabilme ve uzun mesafeli sefere çıkabilme özelliğine sahiptir. Dumlupınar, yakıt ikmali yapmadan İstanbul'dan Amerika'ya gidebilecek kapasite ve 150 metre derinliğe dalabilecek yeteneğe sahip bir denizaltıdır. Sizlere Dumlupınar Denizaltısı'nın üretilişini ve özelliklerinden birazcık bahsettim. Pekala, o zaman geçmişe bir gidelim. Tarihin sayfalarını karıştırdığımızda tarih 4 Nisan 1953. Sert bir gece. Çanakkale Boğazı içinde gemilerin zor manevra yaptığı ve ters akıntının şiddetli olduğu Naraburnu açıklarına yaklaşmıştır. 4 Nisan saat 2.00'da Naraburnu açıklarında karşı yönden gelen Naboland isimdeki İsveç yük gemisi görünmüştür. Akbaş fenerinden yarım milimetre mesafede 250 derece rotasını seyreden İsveç yük gemisi 2.15'te Dumlupınar denizaltısına ön taraftan şiddetli bir şekilde çarpmıştır. Denizcilerin üstlerinden aldığı naçizane her işte olduğu gibi bir kural vardı. Konuşmak yok, cigara içmek yok. Türkü söylemek, şarkı söylemek yok. Dumlu batmaya başlamasına rağmen ne konuştu, ne türkü söyledi, ne de şarkı. Ta ki üstlerinden gelen bir telefon sonrasına kadar.
Alo Dumlu. Dumlu, duyuyor musun? Evet Dumlu. Arkadaşlara söyleyin. Konuşabilirler. Sigara da içebilirler. Ve hatta Hatta şarkı türkü söyleyebilirler.
Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım.
Belki de birbirlerine son kez baktılar. Belki de son kez türkü söylediler. Ve son sözlerini söyleyip veda ettiler.
Kumandanım. Vatan sağ olsun.
Alo Dumlu. Dumlu, ben Üsteğmen Suat.
Evet Dumlu.
Kaç kişisiniz orada?
22 efendim.
Merak etmeyin, kurtaran geldi. Biz buradayız.
Efendim, manometre 267 kadem gösteriyor. Doğru mu?
Dumlu, sen arkadaşları yatır. Konuşmayın, sigara içmeyin.